Bu hikaye birbirini tanımayan yabancıların nasıl bir aileye dönüştüğüyle başladı ve o ailenin Blackwater limanında nasıl kanlı bir batağa saplandığıyla devam etti. Karlı dağlarda açlık ve soğukla sınandıkları o karanlık günleri hatırlıyorsunuz. Eğer serinin ilk iki bölümünü, yani çetenin doğuşunu ve o büyük kaçışı henüz izlemediyseniz, şu an sağ üstte çıkan karttan o videoları mutlaka izleyin. Çünkü bugün anlatacaklarımızı o temelleri bilmeden anlamanız imkansız. Ama eğer hazırsanız arkanıza yaslanın, videoyu beğenin ve kanala abone olun. Çünkü bugün karlar eriyor. Van der Linde çetesi saklandığı delikten çıkıyor ve altın çağını yaşamaya başlıyor. En azından onlar öyle sanacak. Hazırsanız yükseliş, kibir ve çöküşe giden yol başlıyor. Blackwater'dan kaçış sadece fiziksel bir geri çekilme değildi, ruhsal bir çöküşün başlangıcıydı. Ancak o karlı dağlarda hikayemizin kaderini değiştirecek iki tohum atıldı. İlki, dumanı tüten bir çiftlik evinde bulundu. Sadie Adler. Kocasını kaybetmiş, evi yakılmış, gözü yaşlı bir dul. O gün onu battaniyelere sarıp kampa getirdiklerinde kimse bu ürkek kadının ileride çetenin en korkusuz, en ölümcül silahına dönüşeceğini tahmin bile edemezdi. O an için o sadece korunmaya muhtaç bir Bayan Adler'dı. İkinci olay ise fırtınanın ortasında ölüme terk edilmekten son anda kurtarılan John Marston'dı. Arthur ve Javier'in onu o dağdan, kurtların arasından indirmesi çeteye tek bir mesaj verdi. Biz kimseyi arkada bırakmayız. Sadakat hala onları bir arada tutan tek şeydi. Kış bitti. Dağlardan iniyoruz. Dutch, medeniyetten kaçmak için medeniyetin içine saklanacağız diyor. Kulağa delilik gibi geliyor. Ama ona inanmak zorundayız. Çünkü bu dünyada inançtan başka hiçbir şeyimiz kalmadı. Ve nihayet karlar eridiğinde karşılarında Horseshoe Overlook'un o cenneti andıran manzarası vardı. Burası çetenin belki de en huzurlu olduğu yerdi. Kamp ateşi başında şarkılar söyleniyor, dans ediliyor, gelecek planları yapılıyordu. Dutch van der Linde o günlerde her zamankinden daha emindi. Gözlerinde bir parıltı, dilinde ise hep aynı vaat vardı.
Now, all of you, all of you, get yourselves warm. Stay strong. Stay with me. We ain't done yet. Come on, Arthur.
İnanç. Herkesin tutunduğu tek dal buydu. Ama unuttukları bir şey vardı. Fırtına dinmemişti. Sadece yön değiştiriyordu. Horseshoe Overlook bir cennet gibi görünse de aslında çetenin tabutuna çakılan en paslı çiviler burada, Valentine kasabasında hazırlandı. Çete, koyun tüccarı kılığına girip saklanabileceğini sandı. Ama unuttukları bir şey vardı. Onlar medeniyete uyum sağlayamayacak kadar vahşiydiler. Ve kaderin en acı cilvesi, Arthur Morgan'ın kaderi bir kurşunla değil, birkaç dolarlık bir borçla çizildi. Thomas Downs, hasta, çaresiz bir çiftçi. Arthur, Strauss'un verdiği o lanet borç defterindeki ismin peşine düştüğünde aslında kendi celladıyla yüzleştiğini bilmiyordu. O gün Downs, Arthur'un yüzüne kanlı bir öksürük savurduğunda Arthur sadece bir mikrop kapmadı. Vicdanıyla olan savaşı da o gün o çiftlikte başladı. Arthur'un ciğerlerine işleyen o hastalık, çetenin çürüyen ruhunun fiziksel bir yansımasıydı. Sadece hastalık değil, geçmiş de peşlerini bırakmadı. Leviticus Cornwall. Dutch'ın soyduğu trenin sahibi olan o petrol kralı, Valentine'da karşılarına dikildiğinde, Vahşi Batı'nın artık bittiğinin kanıtıydı. Cornwall'un parası Dutch'ın silahlarından daha güçlüydü. Valentine sokakları kan gölüne döndüğünde o yalancı bahar bitmişti. Çete bir kez daha kaçmak zorundaydı. Ama bu sefer Arthur'un içinde saatli bir bomba taşıyarak kaçıyorlardı. Clemens Point kampında yaşanan ve aslında her şeyin rengini değiştiren o günü hatırlamak zorundayız. Ajan Milton, Pinkerton Dedektif Ajansı'nın o soğuk yüzü elini kolunu sallayarak kampın ortasına kadar yürüdü. Yanında ne bir ordu vardı ne de şerifler. Sadece ortağı Ajan Ross ve korkunç bir özgüven. O gün Milton ve Dutch karşı karşıya gelmişti. Bu sadece iki adamın karşılaşması değildi. Bu eski dünya ile yeni düzenin çarpışmasıydı.
Who made you the messiah to these lost souls you've led so horribly astray?
I'm nothing but a seeker, Mr. Milton.
You ain't much of anything more than a killer, Mr. Van der Linde. But I came to make a deal. It's time. You come with me, and I give the rest of you 3 days to run off, disappear, and go and live like human beings someplace else.
You came for me? Risked life and limb in this den of lowlifes and murderers so that they might live and love? Ain't that fine? <laughs>
I don't want to kill all these folk, Dutch. Just you.
In that case, it'd be my honor to join you. Excuse me, friends. I have an appointment to keep with
I think your new friend should leave now, Dutch.
You're making a big mistake, all of you.
<laughs> Yeah, dreadful. We have got something. Something to live and die for. How awful for us. Mr. Milton, stop following us. We'll be gone soon.
I'm afraid I can't. And when I return, I'll be with 50 men. All of you will die!
O gün Milton'ın oradan canlı çıkmasına izin vermeleri Van der Linde çetesinin tabutuna çakılan ilk çiviydi. Çünkü Milton geri döndüğünde artık konuşmayacaktı. Milton oradan yürüyerek çıktı. Arkasını dönüp gitmesine izin verdik. Dutch bunun bir asillik olduğunu sanıyor. Bir güç gösterisi. Ama ben baktığımda sadece kaçırılmış bir fırsat görüyorum. Hata yaptık. Şimdi yine yollardayız. Yönümüz güney. Kırmızı toprakların, tütün tarlalarının ve eski öfkenin olduğu yere. Rhodes'a. Dutch orada saklanabileceğimizi söylüyor. İnanmak istiyorum. Ama peşimizdeki gölge büyüyor. Bu dünya artık bize dar geliyor. Dutch'ın bitmek bilmeyen hırsı onları güneye, Rhodes kasabasına sürükledi. Burası tozun, tütünün ve iki düşman ailenin, Grey'ler ve Braithwaite'lerin savaş alanıydı. Dutch ve Hosea bu iki aileyi birbirine düşürüp ortadaki altını alıp sıyrılabileceklerini sandılar. Peki neydi bu ailelerin derdi? Grey'ler ve Braithwaite'ler. Bu nefret aslında Amerikan İç Savaşı'na, çalınan bir servete ve ihanet iddialarına dayanıyordu. Efsaneye göre ortada kayıp bir Yankee altını vardı. Ama aslında ortada ne altın vardı ne de onur. Sadece kuşaktan kuşağa aktarılan kör bir nefret. Arthur bu savaşın ortasında tuhaf bir elçi gibiydi. Romeo ve Juliet misali Beau Gray ve Penelope Braithwaite'in yasak aşk mektuplarını taşıyordu. Dutch bu kaostan besleneceğini sandı ama unuttuğu bir şey vardı. Nefret altından daha ağır bir yüktü. Kendilerini o kadar zeki, o kadar dokunulmaz görüyorlardı ki, kasabanın şerif yardımcısı rozetini bile takıp kanun adamı rolü oynadılar. Düşünün, Amerika'nın en çok aranan haydutları kasabanın ortasında şerif gibi geziyordu. Bu kibrin zirvesiydi. Arthur bile bu oyunu sorgulasa da lidere olan sadakat her şeyin önündeydi. Ama her oyunun bir sonu vardır. Küçük Jack Marston kaçırıldığında çete oyunun bittiğini, savaşın başladığını anladı. Ve o gece Red Dead tarihinin en ikonik anlarından biri yaşandı. Dutch önde, ailesi arkada. Bir çocuk için dünyayı yakmaya giden bir ordu. O gece Braithwaite malikanesini küle çevirdiklerinde Van der Linde çetesi gücünün doruğundaydı.
O malikaneyi yaktıklarında sadece bir evi değil, 100 yıllık bir hanedanı yok etmişlerdi. Evet, Jack'i bulamamışlardı. Ama o, alevlerin arasından çıkarken kendilerini yenilmez hissediyorlardı. "Bize kimse dokunamaz," diyorlardı. Bir evi yaktık, bir kadının hayatını mahvettik. Dutch bunun adalet olduğunu söylüyor. Ama alevlerin yüzüne vurduğu o ışıkta gözlerinde gördüğüm şey adalet değil, saf bir öfke. Ateşle oynuyoruz ve korkarım ki hepimiz yanacağız. Bu zafer sarhoşluğu gözlerini kör etmişti. O özgüvenle diğer ailenin, Grey'lerin karşısına dikilmeye gittiler. Amaçları paralarını alıp bu kasabayı terk etmekti. Rhodes sokaklarında yürürken kaçak gibi değil, fatih gibi yürüyorlardı. Sean her zamanki gibi grubun neşesiydi. Ama kibrin bedeli ağırdır. Sean Arthur'a dönüp son şakasını yaparken aslında bir tuzağın tam ortasına yürüdüklerinin farkında bile değildi.
They were saying that Catherine Braithwaite.
Hey, hold up. This don't feel right. Now it don't feel right. I could have told you.
Cümlesini bile bitiremedi. Sean McGuire'ın ölümü sadece neşeli bir dostun kaybı değildi. O kurşun çetenin dokunulmazlık illüzyonunu parçaladı. Artık avcı değillerdi. Av olmuşlardı. Sean'ın kanı Rhodes sokaklarında daha kurumadan, arkamıza bakmadan kaçtık. Güneye, bataklığın derinliklerine. Ve sonunda Shady Bell'i bulduk. Burası çetenin yeni evi olacaktı. Ama buraya ev demek için bin şahit isterdi. Bataklığın ortasında çürümeye yüz tutmuş eski bir malikane. Daha önce Lemon yağmacılarının sığınağı, ondan önce ise köle ticaretiyle kirlenmiş karanlık bir mülk. Arthur günlüğüne burası için tek bir cümle yazdı. Burası mezar gibi kokuyor. Haklıydı. Duvarlara sinmiş o küf kokusu aslında çetenin üzerindeki ölü toprağını simgeliyordu. Geceleri bataklıktan gelen tekinsiz sesler, sisin içinde kaybolan ışıklar. Dutch balkonuna kapanıp hayali planlar kurarken Molly yavaş yavaş aklını yitiriyordu. Shady Belle huzur bulduğumuz bir sığınak değil, sadece yaklaşan sonun bekleme odasıydı. Ve o bekleme odasında yalnız olmadığımızı anlamamız uzun sürmedi. Çünkü bataklığın karanlığı bize korkunç bir hediye göndermek üzereydi. Sean'ın ölümü bir uyarıydı. Ama asıl felaket Shady Belle kampına sessizce bir atın sırtında geldi.
Kieran Duffy. O'Driscoll'lardan kaçıp bize sığınan o çocuk bir gün atının üzerinde kampa girdiğinde herkes bir tuhaflık olduğunu sezdi. Kieran dik durmuyordu. Colm O'Driscoll eski adamını yakalayıp başını kesmiş ve kucağına vererek kampa geri yollamıştı. Bu bir savaş ilanıydı. Hemen ardından başlayan baskın çeteye şunu haykırıyordu: Hiçbir yerde güvende değilsiniz. Sean'ın kaybı neşeyi bitirdiyse Kieran'ın ölümü de umudumuzu bitiriyordu. Kieran'ı o nemli toprağa gömdük ama yas tutacak vaktimiz bile yoktu. Çünkü o baskın bize şunu çok net göstermişti. Bataklığın derinliklerine de saklansak geçmişimizden kaçamıyorduk. Üstelik en değerli varlığımız Küçük Jack hala kayıptı. İzler bizi artık ormanın bittiği, bacaların gökyüzünü deldiği yere götürüyordu. Vahşi doğanın kuralları burada bitmişti. Kader onları batıya değil, doğuya, medeniyetin kalbi Saint Denis'e sürükledi. Ama buraya keyifleri için gelmemişlerdi. Küçük Jack Marston, şehrin gayri resmi kralı Angelo Bronte'nin elindeydi. Dutch, Arthur ve John, çetenin en güçlü üç silahşörü çocuklarını geri almak için o İtalyan mafya babasının sarayına yürüdüler. Dutch o gün hala eski Dutch gibiydi. Kendinden emin, korkusuz ve tehlikeli. Bronte'nin karşısına dikildiğinde ona kiminle dans ettiğini hatırlatmak istedi.
Why do you take his son?
Excuse me.
I said, why did you take his son? We ain't got no problems with you, sir. Nor you with us. But if you want to start one, there's going to be a lot of folks dead in this room before it's done.
Bu restleşme işe yaradı. Jack'i geri aldılar. Ama bu küçük zafer aslında büyük bir felaketin başlangıcıydı. Çünkü Bronte, Dutch'ın o kaba kuvvetine saygı duymadı. Onunla sadece eğlendi. Onu bir çocuk gibi kandırıp tramvay istasyonu soygununa gönderdiğinde Dutch hayatının en büyük aşağılanmasını yaşayacaktı. O kazada Dutch sadece başını çarpmadı. Birçoklarına göre aklını da o tramvayın enkazında bıraktı. Artık mantıklı planlar yoktu. Sadece son bir iş yalanı ve Tahiti hayalleri vardı.
Dutch son bir iş diyor. Bir banka, sonra bir gemi ve sonra özgürlük. Hosea'nın gözlerinde o eski ışık yok artık, benimkinde de. Ama sadakat boynumuzda ağır bir zincir. O kapıdan içeri gireceğiz ve hissediyorum, bu sonuncusu olacak. Ve sonunda o lanet sadakat hepsini Saint Denis Bankası'nın kapısına getirdi. Hosea buna karşıydı. Arthur bunun bir tuzak olduğunu hissediyordu. Ama içeri girdiler. Kasalar açıldı, paralar çantalara doldu. Ancak dışarıdaki sessizlik, o sessizlik hayra alamet değildi. Ajan Milton'ın sesi duyulduğunda kabus gerçeğe dönüştü. Kapıda Hosea Matthews vardı. Çetenin aklı, Arthur'un baba yarısı, Dutch'ın vicdanı.
Mr. Milton, <clears throat> let my friend go. Or folks, they are gonna get shot unnecessarily.
Your friend? <laughs> Why would I do that?
Come on, Milton.
It's over. No more bargains, no more deals.
Mr. Milton, this is America. You can always cut a deal.
I've given you enough chances.
Come on.
O tetiğin çekilmesiyle o bankanın kapısında Van der Linde ailesi sonsuza dek yok oldu.
There's your deal, Dutch.
Hosea.
No! God damn it!